Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ilellezine utu nasiben minel kitabi yudavne ila kitabillahi liyahkume beynehum sümme yetevella ferikun minhum ve hum murizun. Zalike biyennehum kalu len temessenen naru illa eyyamen ma'dudat ve garrahum fi dinihim ma kanu yefterun. Fekeyfe izâ cemânehum liyevmin lâ raybe fîhî ve uvfiyet kullu nefsin mâ kesebet ve hum lâ yuzlemûn. Kulillâhümme malikel mülke tutil mülke men teşâ'ü tenzil mülke mimmen teşâ'ü ve tuizzu men teşâ'ü ve tuzillu men teşâ. Biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Tulicul leyle fin nehari ve tulicun nehara fil leyli ve tulicul hayye minel meyyiti ve tulicul meyyite minel hayyi ve terzuku men teşâ'ü bi gayri hisab. La yettehizil müminûnel kâfirîne evliyâye min dûnil müminîne. Ve men yef'al zâlike feleyse minallahi fî şeyin illâ en tettekû minkum tûkâ ve yuazzirukumullahu nefseh ve ilallâhil masîr. Kul in tukhfû mâ fî sudûrikum ev tubdûhu ya'lemullah ve ya'lem mâ fis semâvâti ve mâ fil arz. Vallahu alâ kulli şeyin kadir. Sadakallahu lazim.